O ne?
Halil yapma. Halil yapma.
Ya Allah'ım götü ne yapıyor lan Allah Allah kahretmesin. Çekti geriye, ne yapıyor?
Emir.
Allah. Ne yaptı? Girdi mi? Nereye soktu? Nereye soktu? Aa tam bıçaklandın Emir. Bıçaklandın. Hadi aa karaciğere girdi Emir.
Bu ıska.
Iska Allah kahretmesin fark etmiş ki ya. Ben de zannettim ki gerçekten girdiğini zannetti ya. Allah kahretmesin bilerek yapmış.
Kiminsin?
Yapma seninim yapma.
E senin senin ha senin. Götüne sokacak şimdi bıçağı hala diyorsun gerizekalı. Senin bırak şimdilik senin olsun sonra bir şey yaparız tekrar. Tamam senin dediysek de sen de bokunu çıkarma, ne yapıyorsun gene? Ne yapıyor gene?
Beni seviyorsun değil mi Feriha?
Seviyorum Halil.
Seviyor seviyor ha.
Sadece beni seviyorsun.
He seni seviyor Allah'ın belası tütün kolayız. Tamam onayladık artık sus lan.
Sadece benimsin.
He. Sen de öyle oturup Allah'ını seversen film izler gibi izleyeceksin. Şu kabloları artık bir çöz Emir Tiftikoğlu bir şey yap ya. Allah'ım. Ha ne oluyor? Ne oluyor? Sıçıyor mu o? Ha ne oluyor? Ne, ne yapıyor kim bilir ne oluyor buna? Kim bilir ne oluyor buna? Buna kim bilir ne oluyor şu anda? Kim bilir ne oluyor şu anda? Çıldıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Gene kurt adama mı evriliyorsun? Ne oluyor gene? Teen Wolf. Ne yapıyorsun gene? Ha sıçıyor. Ay tövbe bismillah ne yaptı bu? Bu ne oldu buna? Ne yaptı şimdi öyle ya?
Şeytan. Senin yüzünden.
Tövbeler tövbesi. Üç harfler mi bulaştı bu pezevenge? Ne oldu ya? Ya Emir Tiftikoğlu koskoca zengin adamsın. Düştüğümüz hallere bak Emir Tiftikoğlu, nasıl kurtulacağız buradan ya? Ya bu sapıkların ailesinden kız mı alınır? Şu Rıza'nın kızı mı alınır? Allah'ını seversen başka kız mı yok memlekette ya?
Zehra.
Zehra Allah kahretmesin. Gül yaprağı Zehra. Allah bilir kadına haber gitti. Ha?
Feriha.
Ay Allah'ım ne yapıyor bu herif? Tuhaf tuhaf sesler çıkıyor.
Feriha.
Aşko seni bok borusu mu seslendiriyor? Sen ne oldu iyice iyice saçmalamaya başladın ya. Sanalda çatır çatır konuştuğum kızla buluşunca ben. Ha?
E, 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 bir
<laughs>
Beni alacaksın öldürecek.
Geçecek hepsi. Hiçbiri aklına bile gelmeyecek.
Şimdi Allah kahretsin kafaları böyle birleştirmenin sırası mı ya? Tersli tersli. Manyak manyak hareketler ya. Sen bir kalk önce bir kendini kurtar. Bırak sohbetin muhabbetin sırası mı ya? Ulan otuz kere önünüze fırsat doğdu üniversite bahçesinde. Evinizin önünde bilmem ne de. Konuşmadınız. Halil almış Şebin Karahisar sığır yaylasına kaçırmış. Getirip oturmuş burada hasbihal eğiliyorlar. Çıldıracağım ya. Tamam.
Hadi kapat gözlerini.
Kapatalım.
Hatırla.
Neyi? Neyi hatırlayacağımız, hatırlayacağımız bir şey yok ki Allah kahretmesin. Geçmişten güzel bir şey hatırlayalım desek. Geçmişimiz acı dolu. Geçmişimiz acı. Ya anamızın böğrüne iki tane mermi sıkarlar. Ya babamızı bıçaklarlar. Ya yalanlarımız ortaya çıkar. Çöp var mı? Ya bir tane manyak alır Şebin Karahisar'a kaçırır. Geçmişimizde bir tane güzel bir şey yok ki kanka. Neyi hatırlayacağız? Neyi hatırlayacak kız? Geçmiş acılarla dolu. Onun için uyumuyor baksana gözler kan çanağı.
İskeleyi hatırla.
Sikele mi? Ne sikelesi şimdi, sikele mi kendi sırası mı? Allah'ını seversen işin gücü sikele. Ne sikele?
Öylesine buldum ki seni.
Oo.
Yalnız sensin gölgesiz.
Öylesine istedim ki seni senden önce.
E
Seni öylesine yaşadım ki inan.
Oğlum siz bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ciddi ciddi utanmadan edebiyat sıçıyorsunuz galiba şu anda. Ben anlamıyorum sizi. Bir şey anlatıyorsunuz. Ne öylesine buldum ki. Yok bilmem ne. Oğlum Nejat İşler'in sırası mı şu anda? Ne anlatıyor bunlar ya? Oğlum siz manyak sapık mısınız ya? Aa, edebiyat yapıyorlar. Tanzimat. Divan. Karyola. Ay Allah. Allah iğrenç.
Ne yaptığım belli değil.
Ne yaptım belli değil. Geber.
Seni öylesine yaşadım ki. Seni o kadar çok sevdim ki.
Ya siz sapık mısınız oğlum? Halil toplamış bunları, derdest eylemiş. Öylesine sevdim ki böylesine. Bırak şimdi S B'ni M B'ni sırasında şu ipleri çözmeye çalışın lan. Herif götünden aşağı plastik akıtıyor. Hala gelmiş burada diyor ki öylesine sevdim ki. Ha?
Birlikte uyuduğumuz geceyi hatırlıyor musun?
Al birlikte Allah kahretmesin. kırk üç bölüm oldu. İlk defa birlikte uyuyorsunuz. Şu vaziyetinize bak. Bu şekilde uyuyorlar. Allah kahretmesin. İkizler Burcu gibi. Baksana yin yang. Ha, aç aşkım. Ne oldu? Yemek mi geldi? Kahvaltı. Breakfast time. Ha? Ne oldu? Ne? Allah kahretmesin bu pozisyonu şok getirir şimdi kızlar buna geri zekalı ya, bunlar salak herifin huyuna gideceklerine herife ters ters gidiyorlar ya. Biraz uzak dursanız şimdi sırası mı sarılmanın? Sanki dersin ki kırk üç bölüm önce çok sarıldılar ya. Böyle bir salaklık var mı ya? Ha? <laughs> Aha, ne yapacak kim bilir ne yapacak manyak kim bilir ne yapacak, direkt saldırgan moda geçti, kim bilir ne yapacak, ne yapacaksın yavrum? Ha? Aha. <laughs> Çocuğun aklı çıktı, insan öyle uyandırılır mı ya?
Bu ne hal gelinim?
Buna gelelim mi?
Bırak lan! Bırak lan! Bu ne alçaklık? Benim evimde.
Halil yanlış anladı ya. Vallahi yanlış anladı ya. <laughs> Halil gördüğün gibi değil, kafam kaymış. Ha?
Öldüreceğim lan seni!
<laughs> Aha.
Bu ne alakası Öldüreceğim oğlum seni!
Halil breakfast getir. Halil breakfast time. Allah'ını seversen kahvaltı getir lan serpme. Emir sık sık her şeyleri ıkın ıkın iyice, o ıkınınca onlar yırtılıyor hemen çıkıyor. Daha önce ben daha önce ben de kaçırıldım öyle biliyorum. <laughs> Ha?
Dokunma ona.
Dokunma ona şey Halil tamam. Ya oğlum bir Allah'ını seversen böyle enerjini manyak manyak cümleler harcama. Bir sakin ol. Bırak şimdi şovun sırası değil. Dokunma ona.
Aptal Halil.
Ha?
Aptal Halil.
<laughs> Ya ne oldu gene? Niye aptalları? Niye böyle öz eleştiri yapma gereği duydun şu anda? What are you doing? Baham gene çıktı bir taraftan herif, Allah kahretmesin, herifin götünden sürekli iğne çıkıyor. Herif götünden iğne üretiyor. Çıldıracağım, herifin sürekli bir tarafından iğne çıkıyor ya.
Ait olduğu yere gidecek.
Nereye?
Nazik olacağım, hiçbir yerin acımayacak.
Peki tamam. Tamam tamam abartma sen de dur gerizekalı pik bir göl. Bir şey yok, herife otuz kere soktular, herif bir kere ah demedi.
Feriha iyi misin?
İyi iyi gerizekalı iyi bir şey değil o sakinleştirici. Ha? Ah.
Feriha.
Güvendik, sen daha çok iş açtın başımıza ya. Sen yokken Allah kahretmesin dört öğün yemek yiyorduk. Sen geldin dört öğün iğne yiyoruz senin yüzünden ya. Ya başımıza bela açtı bu gerizekalı. Gelmeseydin daha iyiydi lan.
Aşkım.
Aşkım mı? Dışarıda ahlaksız teklif. Kaçırılınca aşkım. Şimdi aşkımın sırası mı? Aşkına sıçtık mı? Sıçtın mı aşkım zamanında diyecektin aşkım. Daha geçti iş işten geçti.
Geldik gene Şebbo'ya. Gene geldik Şebbo'ya. Herifin gözünü gözünü de bağlamış. Ne alaka? Niye? Aa, fentezileri iyice azıttı pezevenk. Fentezileri iyice azıttı. Çıldıracağım.
Feriha.
Ne Ferik? Ferik nerede? Ay Allah seni kahrın bela eylemesin. Emir Tiftikoğlu inşallah gözünün bandını açmaz oğlan. Allah Allah, gelinleri siktir et, bu kendisi de penguen gibi Allah kahretsin. Damatlık gibi Paris düğün sarayı. Allah kahretme oğlan. Allah. Ya Emir Tiftikoğlu inşallah gerçekten manitanı gelinlikte görmezsin çünkü uğursuzluk getirir.
Çok güzel oldun gelinim.
Emir <laughs> Emir'in kaşları bandın içinde bile kalktı, bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Çok güzel.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Görmeyince daha heyecanlı oluyor değil mi?
Neyi? Ya bıktım senin, Allah kahretmesin. Bir günün içinde yedi dost Halil Ovak mı uygulanır köpek? Herif en sonunda kelebek sapı olacak. Senin gibi.
Bu gece senin için kısa olacak.
Ne konu bakımı? Ne olacak ki? Ne olacak?
Kutsal görevini yerine getirip aramızdan ayrılacaksın.
Kutsal görev böyle ne, ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? He? Bak manitayı gelinlikli gördüm. Vallahi uğursuzluk getirecek ya.
Gece düğünümüz var.
Abi kim? Vallahi kurtuluş biletimiz geldi. Allah'ım şükürler olsun, kurtuluş biletimiz geldi. Fadik'in kocası lan bu. Fadik'in kocası geldi. Aslanım benim ya. Ya sen var ya. Gel abi gel. Aa, bağır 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 bağır. Yık ortalığı, yık yık yık. Ha reis, acil bir şey yapman gerekiyor. Bıyık spor. Yalvarıyorum sana vallahi billahi tamamen bütün götümüzü sana dayadık gidiyoruz derimot. Yalvarıyorum sana. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yeşilçam'daki kötü adam tipli adam. Hadi lan. Ha? Allah. <laughs> Ya adam bok yoluna gitti ya. Bir de adama operasyonel sıktı ya. Yastığı dayadı ki ses çıkmasın öyle abi ya ya vallahi. Ya başımız sağ olsun ya. Vallahi baş... Ya şu diziden var ya bak. Feriha'nın annesi gitti. Üzülmedim. Kravat yetmezliğinden Haldun öldü. Üzülmedim. Bakugan patates sapığı Escobar Ömer gitti. Üzülmedim. Şu adam tek mermide gitti. Abi yemin ederim var ya, vay içim gitti ya. Gitmeden sana bir şarkı açmak istiyorum senin için abi. Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun. Bu şarkı benden sana gelsin. Bu şarkı benden sana gelsin çünkü sen gerçekten senden bir etkilendim çünkü yani çok çok kötü oldum şu anda. Bu şarkı benden sana gelsin.
Çilek dudaklarına yapışıp kalıyor.
Aşkınızın ızdırabına sıçalar. Emir Tarrakoğlu ile Feriha Tiftikoğlu. Bu aşkınızın sizin bokunuza adamcağız öldü gitti ya. Ya vallahi billahi Fatih kocasız kaldı ya. Öteki gerizekalı babası kalması önemli değil de. Fatih kocasız kaldı.
Feriha bakma oraya.
Feriha.
Feriha duyuyor musun beni? Bana bak.
Feriha dur, şok getirmenin sırası mı? Niye şok getirdin?
Bir şey söyle bana bak, oraya bakma. Feriha bana güveniyor musun?
Yok.
Ya bak ha, sonunda Halil kıyamadı, açıyor iplerini. Hadi gene iz. Fadik ne yapıyorsun burada Fadik? Allah seni kahretmesin. Üç gündür ben seni arıyorum. Bu Fadik burada oturuyor. Burada oturuyor bu gerizekalı. Fadik bir şey yap. Kocanı öldürdüler. Fadik orada sinir krizi geçirmen gerekirken soğukkanlı bir şekilde oturuyor. Çıldıracağım ya. Allah'ım ne olacak şimdi ya? Emir dua et gelinliği Allah'tan sana giydirmedi. Ya Allah kahretmesin, gitmiş bir de organizasyon yapmış buralara puşt.
Otur.
Otur mu? Yapma, çık şu şoktan, çık şoktan. Ferik telli dudaklı gelin oldun ha. Telli dudaklı gelin oldun. Dudaklı da değil dudaklı komple, Allah kahretmesin. Ferik ne bok yiyeceğiz, nasıl kurtulacağız, bir şey yap Ferik, Allah'ını seversen şoktan çık lan. Halil sen nasıl bir alfasın? Herifin manitasını, herifin düğününün şahidi yaptı. Bu nasıl bir alfa? Bu nasıl bir erkeklik? Feriha hemen kafayı kullan. Bak gerizekalı iktisat işte. Zamanında ben sana dedim ki şu derslerine adam gibi girseydin, iktisat işletme adam gibi hemen kafayı kullan. Hemen ne yapıyorsun biliyor musun? Hani pasta, nikah memuru nerede? Onları sorsana kanka. Nikah memuru yok. Pasta yok. Sarı kola yok. Hemen bunları isteyeceksin. O dışarı çıkınca hemen buradan kurtulacaksınız. Birazcık kafayı kullanamıyor. Bu kadar salak olunmaz ya.
Bunlar misafirlerimiz.
Bu ya sen harbiden yemin ederim erkekliğinin yani yüzde bir nokta yirmi beşini bize versen var ya, yemin ederim uçar aya sıçarız ya.
Bu da şahidimiz.
Aya sıçarız, sen nasıl bir adam gibi adam ya. Herifin manitasına, kızın manitasına şahit yaptı ya.
Ben de bugüne özel bir şarkı seçtim. Anlam ve önemine uygun.
Heh, bekle abi, veriyorum müziği. Kul olurum sever. Ya Ferik bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu Halil birazcık daha böyle sanki böyle emotional, yani birazcık daha böyle duygusal ve romantik bir insan. Bu daha sapık lan. Oğlum bu herif sana ahlaksız teklifte falan bulunuyor. Baksana bu ne güzel şarkılar bak. Aslında bu... <laughs> Halil bence daha normal ve daha romantik bir insan bence ya. Ha, geç tamam hadi hadi. Hala oturmuş öyle bir kalk kalk izliyorsun. Emir Tiftikoğlu bir operasyon yap, bir şey yap ya. Şey yapsana Emir, tam burada ne yapman lazım biliyor musun? Halil'e ahlaksız teklif. <laughs>
Bir Feriha.
Allah gel gelinim gel, yapacak bir şey yok. Gel gelinim gönlüme gel. Kenan Doğulu'ya buradan selamlar olsun. Her gün bizi izliyormuş. Allah kahretmesin, boku yedik. Bu saatten sonra nikah yapacak bir şey yok. Hak etti herif, hak etti seni, yapacak bir şey yok. Ya baksana Emir oturmuş izliyor. Sapık Emir oturmuş izliyor.
Vakit geldi.
Hadi bismillah. Hiç öyle sağına soluna bakma. Fadiye, evet. Emir Tiftikoğlu'na bakma. Fadiye bak. O derece. Fadik kurtarır seni, Emir Tiftikoğlu'ndan bir bok olmaz.
Feriha Yılmaz'ı karılığıma kabul ediyorum.
<laughs> Lan manyağı, Allah'ın belası gerizekalı. Kendi kendini nikah memuru eyledi ya.
Ellerim bağlıyken imzalayamam ki.
Bak ha, bana bak işte iktisat kafası, işletme kafası bak. Okuyan adamın hali bir başka.
Damat Bey.
Sus köpek!
<laughs>
Hadi Feriha, konuklar bekliyor.
Ferik, iktisat kafası hemen. Hemen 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 Beykent Üniversitesi çabuk. Rektör Levent Kutsi, dersler mersler vizeler çabuk. Kalemi sok.
Sen de şimdi şahitliğini yapacaksın.
Heh.
İmza atmam lazım. Nasıl olacak?
Feriha'm sen ne diyorsun?
Şahit olmazsa
Tabii şahit olmazsa olmaz. Nasıl olacak şahit olmazsa hemen bir imza lazım.
evlilik geçersiz olur tabii.
Geçersiz tabii. Ben de hemen kullan kafayı. Ha. Bak bak. Ayakları çözdü şimdi. Ayakları çözdü. Eller de çözülecek kanka. Full serbest. Şimdi saldırı modu baba, artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Krav Maga. Hemen Krav Maga. Heh. Şimdi ne yapıyorsun? Elleri açar açmaz geri kafa. Geri kafa. Arkadan çevirmece. Krav Maga. Jiu-Jitsu. Judo. Üç harekette bitiriyoruz işi. Hadi çabuk. Dur ama bismillah, açar açmaz hemen dangıl dungul saldırma. Gerizekalı herif oraya oturacak zaten. Karşına geçecek direkt. Arkandayken saldırma. Geçsin o tarafa. Geçsin o tarafa. Ama çok ama anında diye saldırıyorsun gerizekalı beyinsiz. Ben sana dedim biraz sakin ol ya, Allah kahretmesin herif. Baksana Allah kahretmesin. Kedi gibi içine kaçtı, çıldıracağım. Ha, ha vur vur vur. Vur kafasına tüplü televizyon. Ya Ferik Allah kahretmesin. Aç aç bu gerizekalı. İshal Berkecan'ın şeyini mi açıyorsun? Kadını aç. Ha.
Feriha.
Abi bismillahirrahmanirrahim kurtuluyoruz galiba. Allah'ım şükürler olsun kurtuluyoruz.
Feriha anahtar.
Dönme arkada bu gerizekalı götünü dönme.
Buradan.
Emir gitmem.
Git buradan Feriha.
Gidemem. Emir!
Allah götünü sokacak bıçağı. <laughs> O neydi lan öyle? Ya abi şey yap, el havadayken diğer elinle koltuk altını gıdıkla. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Çabuk. Ne oluyor gene? Abi gene yirmi dört saat uyuyor bu gene, ne yapıyor bu ya? Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor? Fake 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 fake. Ha Seher Cep. Allah ulan vallahi ulan Seher. Ulan Seher. Allah kahretmesin. Ya senin bizi kurtaracağın hiç aklıma gelmezdi ya. Hiç aklıma gelmez. Hadi abi. Seher kaçırılacaktı. üç dakikada kurtulurdu buradan var ya.
Bizim evlendiğimizde oturacağımız ev, hemen polis çağır.
Sattıkları ev kanka şey Şebinkarahisar Sığır Yaylası çabuk.
Feriha?
Tabii he çabuk. Gel Rektör Levent Kutsi. Şebinkarahisar Sığır Yaylası Tütün Kolonyası çabuk. Çabuk.
Atla hadi.
Atla atla atla. Heh, heh.
Feriha aradı.
Heh.
Ne?
Neydi zurna sığır çabuk Allah kahretmesin Şebinkarahisar Tütün Yaylası. Sığır Yaylası neresiydi unuttum. <laughs> Karıştı birbirine çıldıracağım. Şebo Şebo.
Hocam, Feriha aramış.
Ha?
Hadi bekleme, tamam.
Hadi hala oturmuş hocayla hasbihal ediyor çıldıracağım ya.
Herhalde bulduk Feriha'yı.
Hadi hadi. <laughs> Bu ne yapıyor bu ya? <laughs> Ya ne yapıyor? Üst kata mı çıkacak? Koraylara çıkacak herhalde. Heh dur burası ne oldu? Bırak şimdi gerizekalı Gülsüm ne yapıyorsun? Buhranlara girdi. Burası ne oldu? Heh Allah ya Emir mal Emir ya. Adam arkası dönük zaten niye ses çıkartıp dikkat çekiyorsun ya? Okulu oku oku okul oku. Okul oku. Aritmetik zekası bu kadar düşük bir insan hayatımda görmedim ya. Ferik Ferik hemen Ferik hemen hemen iktisat işletme çabuk Beykent Üniversitesi çabuk. Ferik heh. Ne yapıyor? Ha. Soksana herifi götüne sok. Aa bak bu daha mantıklı. Ben ta geçen bölüm ne dedim sana? Bu herifin sana zaafı var diye. Ya manipülasyon, psikoloji. Bu ne? Bu kadar hengamenin arasında bir de o sapıkla uğraşıyordu. O ne yaptı? Ha o ne?
Anam anam. <laughs> Yok anam yok, bitmiyor. Action, kaos, mouse bitmiyor anam. Çamaşır ipi gibi kendini niye astın oraya gerdin? Manyak mısın? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yap ya? Ama burası ne oldu? Burası ne oldu? Allah kahretmesin. Okumuş insanlar ya. Ne olur bir şey yapın ya.
Öldürürüm kendimi.
Tam şimdi yanındayken sok. Sok kanka sok. Silahın ucuna sok kanka. O şey olur. Sok hemen. Heh, aha. Aha. Dur sakın bayılmayın bayılmayın kanka. Allah'ın gerizekalı. Bir de bayıl istiyorsan. Şimdi sırası mı bayılmalı bu diye şimdi bayılıyor ya. Şimdi bayılır mı? Heh. Oğlum şuna birkaç kere daha vur. Bu tek vurmayla ölmüyor lan. Bunu üstünde üstünde tepin bir şey yap şuna. Gel abi Rektör Levent Kutsi çabuk. Ölmüyor dedim ben sana, şunun üstünde tepin diye otuz beş bin kere söyledim. otuz beş bin kere şunun üstünde tepin. Tepin üstüne çık bunun. Ölmüyor ki bu direkt bir vurmayla. Manyak mıdır ne boktur, mahsus yapıyor ya. Allah'ım ya Rabbi sabır ihsan et. Çabuk çabuk. Allah ka. Allah'ım ya. Silah niye almadın? Feriha'yı alacağını silah alacaktın önce ya. Önce tedbirini al. Ökkeşin oğlu Ökkeş. Kızı alacağını önlemini al. Götüne yiyeceksin şimdi mermiyi muhtemelen, çıldıracağım ya. He? Allah. Feriha sen de bayılmamışsın ki Feriha. Mermiyi yedi Allah'tan. Mermiler seksin. Halil'i biri. Sakın şunu içeri tıkın, bir daha çıkarmayın bu manyağı, başımıza bela alıyor üç bölümde bir ya.
Kurşun sıyırmış.
Sıyırmış nereye? Popik, popik kısmını mı? Ay Allah şükür olsun.
Abi,
He. Gusüm açmıyor.
Gülsüm cevap vermiyor.
E Gusüm açmaz değil mi? Gusüm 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 kendini komple kravat yetmezliğinden boğdu. Gusüm mü kaldı? Gelinlikle ameliyata giren ilk insan. Bak bana bak, Doktor Levent Kutsi. Bunu zamanında Rümeysa getirmişti. O Şerife gerizekalısı, bakkal tantesi Şerife, Halil'in annesi. Bunu almıştı, tekrar taktık, bu bizde kalacak. Sakın sakın. Rümeysa'nın getirdiği şey bu. Bu tekrar döndü dolaştı bize geldi, Allah'a şükürler olsun. Bardağın dolu tarafından bakmamız lazım her zaman.